Lale.
Of, ne gündü ama değil mi? Ölüyorum yorgunluktan.
Öyle mi? Bana pek canlı göründün.
Gencim ya ondandır. Sizin uykunuz gelmedi mi daha?
Hayır, gelmedi.
Ama hepimizin dinlenmesi lazım. Yarın büyük gün. Ateş. Sen de git artık evine istersen.
Uykun geldiyse çık sen yukarı.
Önce şu sütümü bitireyim de. Hem Ateş'e de giderken veda etmek istiyorum.
Alo. Alo buyurun, kimsiniz?
Ege, Zeynep ben. Rahatsız etmiyorum değil mi?
Hayır, hayır. Rahatsız etmiyorsun Zeynep.
Nasılsın?
Teşekkür ederim. Sen nasılsın?
İyiyim. Kızlar nasıl?
İyiler. Ama seni çok özlüyorlar.
Ben de. Ben de onları çok özledim. Naz ilaçlarını alıyor değil mi?
Evet, alıyor.
Ege, senden bir ricam var.
Tabii. Ne istersen söyle.
Yarın orada kalan eşyalarımı almaya geleceğim. Eğer evde olmazsan böylesi ikimiz için de daha rahat olur diye düşündüm.
Haklısın.
Sabah erken gelirim senin için de uygunsa.
Hı hı, tabii, uygun.
Ege, bir de
Evet.
Yok, başka bir şey yok.
Peki.
Anlayışın için teşekkür ederim.
İyi geceler Zeynep.
Sana da.
Yarın kalan eşyalarını toplamaya gelecekmiş. Evde olmamamı istiyor anne. Anne, yarın lütfen davadan bahsetme, olur mu?
Tamam Ege. Ben yatmaya gidiyorum.
Peki anne.
Sen?
Ben biraz daha oturacağım. Anne, ışığı kapatır mısın?
Hı hı.
Ece, ne oldu Ece, ne olur? Çok acıktım ben. Bak, karnımdan sesler geliyor.
Akşam bizimle yeseydin Naz.
Ama yapma böyle Ece. Ne olur aşağı inip bana yemek getirsen.
Olmaz. Sen babamı çok üzdün.
Ablacığım, güzel ablacığım. Ben böyle açken uyuyabilecek misin sen? Ha? Kıyabilir misin sen bana?
Yarın babamla konuşacak mısın?
Hayır, o istediğimi yapana kadar konuşmayacağım.
O zaman ben de sana yemek falan getirmeyeceğim.
Uf, üf ya. Çok acıktım ya.
Kızım ya geç şuraya otur ya da odana git.
Bırak kızı yavrum. Nasıl isterse öyle yapsın. Onun da evi burası.
Bana bak sen çok oldun ama.
Aa Murat!
Bir yerin acımadı değil mi Asucuğum? Kırılan bardak olsun canım.
Yetti artık ama. Laftan da anlamıyor. Bir daha böyle yapsın yemin ederim Allah yarattı demeyeceğim. Yazıklar olsun.
Ben gideyim.